Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Zümer suresi kırk sekizinci ayetten devam edeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onların kazandıkları kötülükler o gün, yani hesap günü açığa çıkmış, alay, alaya aldıkları şey kendilerini sarmıştır. Yani dünyadayken alay edenler, Müslümanları hor görenler, peygamberleri hor görenler, müminleri böyle gırgır, gırgıra alanlar, hesaplar görüldükten sonra cehenneme doğru sürüklenirken müminler de onlara gülecekler. Sizler o gün dünyadayken bize gülüyordunuz, şimdi halinize bak diyecekler. İnsana bir zarar dokunduğu zaman bize yalvarır. Sonra kendisine tarafımızdan bir nimet verdiğimiz vakit bu bana ancak bilgimden dolayı verilmiştir der. Hayır, o bir imtihandır fakat çokları bilmezler. Evet, Kur'an'da birkaç yerde geçiyor buna benzer ayetler. Yani insanoğlunun nefsini, nefsini büyüttüğünü, yücelttiğini gösteren bir durum var. Yani iyilik kendisine geldiği zaman, nimetler geldiği zaman ben çok iyi birisiyim de Allah bana ondan dolayı bunu veriyor diye kendi nefsinden bilen. Bir kötülük geldiği zaman da bu kötülük bana niye geldi ki? Mevla bana hani <clears throat> haksız yere verdi gibi sanki böyle isyan eder. Haşa, Allah zulmetmez kullarına. Ama insanoğlu böyle işte. İyilik gördü müydü kendinden bilir, kötülük gördü müydü Allah'tan bilir. Oysa ki iyilikte, kötülükte Allahu Teala'nın bir imtihanıdır. Mümin böyle bilecek. Bunu onlardan öncekiler de söylemişti ama kazandıkları şey onlara fayda vermedi. Bunun için yaptıkları kötülüklerin vebali onları yakaladı. Bunlardan da zulmedenlerin işledikleri kötülükler başlarına gelecektir. Bu hususta Allah'ı aciz bırakamazlar. <clears throat> Evet, şimdi Yahudi denen alçaklar Masum insanlara çok büyük eziyetler ediyorlar, zulmediyorlar, öldürüyorlar, yakıyorlar, yıkıyorlar, yaralıyorlar. Çocukları anasız babasız, anaları babaları çocuksuz bırakıyorlar. Paramparça ediyorlar, tonlarca bombalar atıyorlar. Bu zulümleri yanlarına kar kalacak değil yani. Elbette <clears throat> dün de söyledik, her gün söz geldikçe söylüyoruz. Allah azizün zintikamdır. Onun için o intikamını alır ama ne zaman alacak o bilir. Ama yaklaşmakta azap. Belki de bizler de göreceğiz nasıl bir belaya uğrayacaklar. Ama cehennemdeki ateşleri, azapları o kesin. Dünyada da olur ama ne zaman olur bilmiyoruz. Allahu Teala hiçbir zulmün karşılığını vermeden bırakmaz. Cezasını kesmeden bırakmaz. Bilmiyorlar mı ki Allah rızkı dilediğine bol bol verir, dilediğinden de kısar. Şüphesiz bunda inanan bir kavim için ibretleri vardır. Evet, insanoğlu ben kazanıyorum zanneder. Maalesef böyle bir özelliği var. Ben yapıyorum, ben ediyorum. Ben, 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 ben. Hep benle konuşur. Rızkı veren Allah. Bazı insanlar vardır, gece gündüz çalışırlar. Hani bir ev sahibi bile olamazlar. Hiçbir şeyler olmaz. Hiçbir şeyler olmaz. Allah kısmetlerini öyle vermiştir. Öyle bir imtihandalar onlar. Bazı insanlar da hiç çalışmaz. Oturur telefonun başında milyonlarla, milyarlarla para kırar. Yani hani Allah zenginliği dilediğine verir. Çalışmakla falan olacak bir şey değil. Ha sen elinden geldiği kadar çalışırsın, rızkını temin etmeye gayret edersin. Bu dini bir görevdir ama e, Allah dilemezse zengin olamazsın. Allah dilerse zengin olursun. Hani bir söz var ya, Allah dilediğine zenginlik verir, ilmi de dileyene verir. İlim. Kişi ilim çalışırsa ilim sahibi olur. Ama zenginliği dilediğine verir. Onun için biz zengin olalım diye böyle yırtınmamıza gerek yok. Biz rızkımızı kazanacak helal yoldan işlere bakacağız. Olur olmaz. O bilir diyeceğiz. Tevekkeltu alallah. Er rızkı alallah.
Evet, şu elli üçüncü ayete geldik şimdi de. elli üçüncü ayet tevbe konusunda en, Allahu Teala'nın affı konusunda en geniş, en şumullü, en müjdeli ayet. Arapçasında iki defa okudum. Burada bakınız buyuruyor ki Rabbimiz, Kul ya ibadi ellezine esrafu ala enfusihim. De ki diyor, ey nefislerine, nefislerini israf etmiş, nefislerinde haddi aşmış, yani günahlara boyanmış, dolmuş, günahlarla dolmuş kullarım diyor. Cenab-ı Hak burada ibadi kelimesini kullanıyor. Benim kullarım. Yani ben size şefkatle, merhametle e, muamele edeceğim diye bir şefkat ifadesi var burada. Hani benim kullarım diyor Cenab-ı Hak. Ne diyor? La taknetu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. İnnallâhe, şüphesiz ki Allah yağfiru zunube cemia. Bütün günahları affeder. Bütün günahlar. İnnehu huvel gafurur rahim. Şüphesiz ki o hem bağışlayandır hem de acıyandır. Bu ayet-i kerimenin nüzul sebebiyle ilgili şöyle bir tefsirlerde durum arz edilir. Biliyorsunuz Peygamber Efendimizin amcası Hamza radıyallahu anh'ı öldüren bir köle vardı. Ebu Süfyan'ın hanımının kölesi Vahşi. Ebu Süfyan'ın hanımı Hint hem babasını hem de kardeşini Bedir Savaşı'nda e, Müslümanlar tarafından öldürüldüğünden dolayı kin beslemişti. Ve Vahşi'ye demişti ki kölesine, çok iyi mızrak kullanan Vahşi'ye, eğer sen amcamı, şey babamı ve kardeşimi öldüren Hamza'yı öldürürsen Uhud Savaşı'nda seni serbest bırakacağım, sana çok büyük paralar, pullar vereceğim demişti. Tabii Vahşi o da müşrik. E, hürriyeti karşılığında e, Uhud Savaşı'nda Hazreti Hamza'yı işte sinsice bir yerlere saklanarak e, boş bir fırsat bulup Hazreti Hamza'yı tam göğsünden mızrakla vuruyor. Şehit ediyor. Ve Peygamber Efendimiz Hazreti Hamza'ya üzüldüğü kadar belki kimseye üzülmemiştir. Çünkü canı, yardımcısı, hamisi, her yönden kendisine destek olan amcasıydı. Can dostu, aynı zamanda süt kardeşi, birçok özellikleri var. Bundan dolayı da Çok üzülmüştü. Aradan çok zaman geçti tabii. Mekke fetholdu. Vahşi de Müslümanlar arasına girmek için, Müslüman olmak için niyetlendi. Ama korkuyordu, saklanıyordu. Çünkü Peygamber Efendimizin ondan intikam alıp öldüreceğini düşünüyordu. Ve haber gönderdi birileriyle. Ben Müslüman olmak istiyorum ama Allah beni affeder mi? Peygamber Efendimiz bazı ayetleri okudu, habercisi vasıtasıyla gönderdi. İşte Allah yağfir zunu, yağfir e, yağfir limen yeşâ ve yuazzibu men yeşâ ayeti. Allah dilerse affeder, dilerse azap eder ayetini gönderdi. Başka ayetler de gönderdi. Ee, yani tam kendisi emin olamadı Vahşi Hazretleri. Bunun üzerine Cenab-ı Hak'tan büyük bir lütuf olarak bu ayet indi. Zümer suresi elli üçüncü ayet. Onu, bu ayeti okudu Peygamber Efendimiz. Haberciler gittiler, bu ayeti Vahşi okuyunca içi ferahladı. Geldi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda kelime-i şehadeti getirdi, Müslüman oldu. Yani affoldu. Bütün günahları affoldu. Ve Peygamber Efendimiz de bütün müminlerin günahlarının affolacağını iman edip tevbe ettikleri sürece e, bu ayet büyük bir müjde olduğunu bildirdi. İşte Vahşi'ye de dedi ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ya Vahşi, sen Müslüman oldun ancak çok da hani gözüme gözükme ki amcamı hatırladıkça üzülüyorum dedi. Vahşi Hazretleri de tabii Müslüman olduktan sonra peygamber sevdası içine çok düştü. Peygamberimizi sürekli görmek istiyor ama kendisinin de gözükmemesi lazım. Öyle direklerin arkasından gizlice Peygamber Efendimiz'i seyreder, hüngür hüngür ağlardı. Böyle bir duygulu durum da vardı. Allah e, hepsini rahmet eylesin. Allah onlardan razı olsun, bizlere ışık tuttular. Ondan dolayı Müslüman hiçbir zaman ne kadar günahkar olursa olsun Allah'tan ümidini kesmeyecek. Allah'ın rahmeti o kadar büyük ki. Zatın bir tanesi oğluyla deniz kenarındaymış. Oğlum diyor, şu deniz suyu ne kadar çok değil mi diyor. Evet baba diyor. Hakikaten uçsuz bucaksız.
Diyor ki bundan daha çoğu da biliyorum diyor. Nedir baba diyor? Allah'ın rahmeti. Yani denizler kadar günahımız da olsa Allah'a boyun büküp de af dilersek Allahu Teala bağışlar. Ama son nefesi vermeden önce. Son nefesi verirken son nefeste o zor. Size azap gelip çatmadan önce Rabbinize dönün. Ona teslim olun. Sonra size yardım edilmez. Evet. Azap geldikten sonra tövbe etmek de kâr etmez. Ya bela geldikten sonra. Siz farkında olmadan ansızın başınıza azap gelmezden önce Rabbinizden size indirilenin en güzeline, yani, yani <coughs> Kur'an'a tabi olun. Zaten kişi öldüğü zaman azap başlıyor değerli kardeşlerim. Buna adımız gibi bilelim, inanalım. Kişi daha ölürken azap başlıyor. Eğer günahkar birisi ise. Çünkü Azrail geldiğinde aleyhisselam kötü, mücrim, küffar, Allah'ın sevmediği bir kul ise çok şiddet gelirmiş. Bir gün Azrail aleyhisselam İbrahim aleyhisselamı ziyaret etmiş. Hani insan suretinde gelmiş. Selam, aleyküm selam, muhabbet etmişler, sohbet etmişler. İbrahim aleyhisselam demiş ki, ya Azrail demiş, sen bu mücrimlere, kafirlere, Allah'ın sevmediği kullara nasıl geliyorsun? Çok şiddetli, dehşetli, çok çirkin gelirim diyor. Bir bana göstersene diyor. Azrail aleyhisselam diyor ki dayanamazsın ya İbrahim diyor. Dayanamazsın ya, çok şiddetli olur. Olsun diyor, bir göreyim diyor. Peki gözünü yum diyor. Gözünü yumuyor İbrahim aleyhisselam. O hale bürünüyor Azrail aleyhisselam. Daha bakar bakmaz düşüp bayılıyor korkudan. Ayıldığında diyor ki ne kadar da çirkin, ne kadar da şiddetli, ne kadar da böyle felaket bir yüzün vardı diyor. Korkudan bayıldım diyor. Onun için daha o zaman başlıyor azap. Zaten cehennemi de gösteriyor Azrail. Bak diyor, makamın bura, oraya gidiyorum diyor. Hemen kabre girince de zaten münker nekir melekleri yen mi yemen mi? Kıyamete kadar dayak. Cehennem çukurundan bir çukur.
oluyor. Ama mümin olan kişi de daha ölürken gülmeye başlıyor. İşte şehitleri görüyorsunuz bazen böyle videolarda, resimlerde de çıkıyor. Daha bahar ölürken gülüyor. Şehitler özellikle. Niye? Cenneti görüyor. Ondan sonra zaten hemen ruhunu teslim ettikten sonra kabirde cennet bahçelerinden bir bahçe oluyor. Ve cenneti yaşamaya başlıyor mümin. Onun için biz yani sevgili kardeşlerim Allah'ın güzel kulu olmaya bakalım. Kişinin Allah'a karşı aşırı gitmemden dolayı bana yazıklar olsun, gerçekten ben alay edenlerdendim diyeceği günden sakının diyor. Rabbimiz dini konularda e, alay edenlerin belasını zaten verecek de bizi de o duruma düşürmesin inşallah. Bazı zevzek insanlar oluyor. Dini konularda gırgır geçmeye çalışıyor ya. Müslümansın sen, dini konularda gırgır şamata olmaz. Alay olmaz, dinden çıkar insan. Şüphe olmaz. Dini konularda çok ciddi olmamız gerekiyor. Hani şaka, gırgır, şamata yapacaksan da başka e, güncel konularla ilgili yap. Tamam, ama dini konularda kesinlikle öyle gırgır, şamata, latife, bilmem şu bu olmaz. Hiçbir şey olmaz. İman konusu çok hassas bir konudur. Rabbimiz imanımızı muhafaza eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.